Arkadaşlar merhaba. Cahit Külebi'ye ait bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Ünlü daralmasının birden çok örneği vardır. Ünlü daralması şudur. A, E ünlülerinin I, I, U veya Ü'ye dönüşmesidir. Biz de buna ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü daralması yani daralma diyoruz. Neden? Çünkü A, E ünlüleri geniş ünlüdür. I, I, U, U, Ü ünlüleri dar ünlüdür. Geniş ünlü dar ünlüye dönüştüğü için adı nedir? Ünlü daralması. Bizim bu şiirde üç tane sözcüğümüzde ünlü daralması var. Onların hepsi de birer fiil. Arkadaşlar ulaşamıyorduk. Ulaşamıyorduk. Bir diğeri varamıyorduk. Varamıyorduk. Ve bir diğeri de arkadaşlar baş kaldıramıyorduk. Baş kaldıramıyorduk. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bunlar olumsuz fiil ve yor eki almış. Daralma genellikle yor ekini almış sözcüklerde görülüyor. Tabi bunun dışında da örnekleri var ama yor eki biraz tehlikeli. Buraya baktık. Yor ekini atıyoruz arkadaşlar. Yor ekinden önce bu fiilin orijinal hali ulaşamamak olumsuz fiili ve buradaki A, I'ya dönüşmüş. Yani geniş ünlü dar ünlüye dönüşmüş. Burada daralma var. Burada da yor ekini attık. Varamıyorduk. Varamamak arkadaşlar A, I'ya dönüşmüş. Baş kaldıramıyorduk. Yor ekini attık. Baş kaldıramamak gördüğünüz gibi A'lar I'ya dönüşmüş. Burada daralmanın birden çok örneği var. Ünsüz yumuşaması vardır. Arkadaşlar ünsüz yumuşaması şu sözcükte gitgide. Şimdi kelimemiz gitgide birleşik sözcük. Gitmek, ikinci gitmek fiili E zarf fiil ekini alınca buradaki T neye dönüşür? D'ye dönüşür. Arkadaşlar P, Ç, T, K'nin B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşmesine biz ünsüz yumuşaması yani yumuşama diyoruz. Bunu da gördük. Türetilirken ünlü düşmesine uğramış sözcük vardır. Türetilirken demek arkadaşlar yapım eki alırken demek ve bir tane ünlüsünü ne yapacak? Kaybedecek. Ama yapım eki alırken sözcüğümüz şurada kavruluyordu. Arkadaşlar kavurmak bir fiil, kavurmaktan kavrulmak u yardımcı ünlü yor idi. Böyle gider bu kelimenin çözümü böyledir yani. Bir fiilde burası kipeki yor kipeki. Bir fiilde kipeki ve sonrasındaki bütün ekler çekim eki. Öncesinde kelimenin köküne ek gelmişse buna yapım eki diyoruz. Bakın kavurmak fiil kökü. Kip ekinin öncesinde bir ek kaldı burada. Burası fiilden fiil yapım eki ve fiilden fiil yapım ekini aldığında buradaki u ne oldu? Düştü. Yani türetilirken yapım eki alırken ünlüsünü kaybetti. Bu da doğru. Arkadaşlar E'ye bakalım. Sadece bir sözcükte ünsüz sertleşmesi vardır. Buna bakalım neymiş bu? Arkadaşlar fıstıkçı, şahap dediğimiz bizim sert ünsüzlerimiz var. Sert ünsüz.
Bu sert ünsüzlerle biten bir kelime yine bu sert ünsüzlerden biriyle başlayan ek alırsa, yani Ç, T, K'den biriyle başlayan ek alırsa, bunlar da sert ünsüz. Biz buna ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz. Arkadaşlar sadece bir sözcükte var. Uzaktaydı. Uzak, ismin D halini alınca bu D T'ye dönüşür. Da, ta diye gelir. Bakın burası K ile bitmiş Fıstıkçı Şahap'la ve Ç, T, K'den biriyle başlayan ek almış. Biz buna benzeşme diyoruz. Bunun parçada yani şiirde başka bir örneği de yok. Şimdi bizim cevabımız D seçeneği. Sadece bir sözcükte ünsüz düşmesi var diyor. İki sözcükte var arkadaşlar. Yükseliyordu bir, baş kaldıramıyorduk iki. Öncelikle yükseliyordu sözcüğünü çözelim. Bunun kökü yüksek. Yüksek bir isim. Yüksekten yükselmek olunca isimden fiil olur ve buradaki K ünsüzü ne olur arkadaşlar? Düşer. Birini bulduk. Arkadaşlar baş kaldırmak. Şimdi bu bir birleşik sözcük ama kaldırmak sözcüğünün kökü kalkmaktır. Kalkmakla kaldırmak arasında anlam ilgisi vardır. Kalkmaktan kaldırmak olunca buradaki K düşer. Yani birden çok sözcükte ünsüz düşmesi gördük. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oldu.